Atomun yapısıyla ilgili modelleme aşağıdaki gibidir. Buna göre yargıların hangileri doğrudur demiş. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada çekirdek var. Çekirdek etrafında elektronlar dolanıyor. Dolayısıyla burada X dediğimiz elektron olmuş oluyor. Elektron da bir lepton grubu üyesi olmuş oluyor. Yani temel bir parçacık. Şurası çekirdek. Çekirdeğin içerisinde kimler var? Protonlar, nötronlar var değil mi? Mesela bunu aldığımızda bakın burada 3 tane kuarktan oluşmuş. Demek ki bu proton. Proton dediğimiz kuarklardan oluştuğu için bunun içindekiler de dolayısıyla kuark olmuş oluyor. Buna da kuark diyeceğiz. Hadi bu mantıkla bakalım. X parçacığı leptondur demiş. Doğru söylemiş. Y parçacığı baryon demiş. Proton, nötron, baryon grubu üyesi. Baryon ve mezonlar diye ikiye ayrılıyor hadronlar, kuarklardan oluşanlar. 3 tane kuark olunca burası baryon oluyor. Kaldı ki proton, nötron, baryon grubu üyesi. O yüzden doğru oldu. Z parçacığı da bakın proton ve nötron içindeki parçacıklar. Yani 3 tane parçacıktan oluşuyor. Bunlar da kuark. 3 tane kuark bir araya geldiğinde proton oluşturuyor. O yüzden de Z'de kuark olmuş oluyor. Bu da doğru. Cevabımız 1, 2, 3'ten Edirne olacakmış deriz. Standart modele göre karşıt parçacıklarla ilgili yargılarından hangileri doğrudur demiş. Her parçacığın bir karşıt parçacığı mutlaka var arkadaşlar. Sadece elektronun karşıtının ismi pozitron, fotonun karşıtı foton, diğer tamamının ismi proton karşıt proton. Yani başına karşıt kelimesi kullanarak söylüyor. Hepsinin karşıtı var. Kütleleri, enerjileri eşit. Eğer bir yükü varsa yükünün işareti zıt. Yani mesela elektron yükü eksi 1, o zaman proton karşıtının pozitronun yükü artı 1 olmuş oluyor. Protonun yükü artı 1, o zaman karşıt proton eksi 1 olmuş oluyor. Nötron yüksüz, o zaman karşıt nötron da yüksüz oluyor. Yani yükü varsa yükün işareti zıt. Yükü yoksa ama zaten karşısında olmamış oluyor. Tamam. Her parçacığın bir karşıt parça mutlaka var. Bir doğru. Bir parçacık ile karşıtının kütleleri, enerjileri eşit. Sadece yükünün işareti, o da yükü varsa zıt olmuş oluyor. Bir parçacık ile karşıtın yükleri zıttır demiş. Evet, yük işaretleri zıt olacak. Bu da doğru. Yani cevabımız Edirne olacak. Aşağıdaki yargılardan hangileri yanlıştır demiş. Güneşte açığa çıkan enerjiyi meydana getiren füzyon reaksiyonunun oluşması sürecinde etkili olan kuvvet zayıf nükleer kuvvettir demiş. Arkadaşlar füzyon çekirdek birleşmesi, hidrojenle hidrojen birleşiyor, helyum açığa çıkıyor. Mesela radyoaktif ışıma yaptığı için radyoaktif ışımalardan sorumlu olan kuvvet zayıf nükleer kuvvet oluyor. O yüzden doğru olmuş oldu birincisi. Güçlü nükleer kuvvet lepton sınıfındaki parçacıklara etki etmez demiş. Arkadaşlar güçlü nükleer kuvvet çekirdekteki protonları nötronları bir arada tutan kuvvet. Oradaki proton nötron ise baryon sınıfında yer alıyor. Lepton sınıfında yer almıyor. O yüzden parçacıklara etki etmez, doğru bilgi olmuş oldu. Gluon aracıyla yapışan kuarklar hadronları oluşturur demiş. Evet, protonları nötronları bir arada tutan kuvvet gluonlar olmuş oluyor. Doğru oldu. Nötrinolar elektromanyetik kuvvetlerle etkileşime girmezler. Burada girerler dediği için yanlış oldu. Kütle çekim etkileşimi diğer kuvvetlerin kuvvet çeşitlerinin oluşturduğu etkileşimlerden daha zayıftır demiş. Doğru söylemiş. 4 tane temel kuvvet var. Ges, Konya diye. Bunlardan en zayıfı kütle çekim kuvveti olmuş oluyor. Yani bu sıralama en güçlüden en zayıfa doğru geliyor. O yüzden kütle çekim etkileşimi en zayıf kuvveti oluyor. Doğru olmuş oldu. Cevabımız Denizli olacak.
Bazı bozonların özellikleri aşağıda verilmiştir. Arkadaşlar bozonlar aracılık yani etkileşim parçacığı diye geçiyor. Buna göre aşağıdaki hangisi özellikleri verilen bozonlardan biri değildir demiş. Gök cisimleri arasında kütle çekimi etkileşimin taşıyıcı parça demiş. Yani kütle çekimi kuvvetine aracılık eden parçacıktan bahsediyor. Bu gravitation olmuş oluyor. Yani Edirne oldu. Atom altı parçacıklarla etkileşerek onlara kütle kazandırdığı düşünen parçacık Higgs bozonu oldu. Bulan kişinin ismi Higgs. Elektromanyetik kuvvetle aracılık eden yapan parçacıklar ise fotonlar olmuş oluyor. Mesela yükler arasındaki çekirdekteki protonla yörüngedeki elektronun arasındaki etkileşimi sağlayan parçacık mesela foton olmuş oluyor. Radyoaktif çekirdek bozunmaları süresince zayıf nükleer kuvvete aracılık eden parçacıklar ise W ve Z bozonlar oluyor. O yüzden açıkta kalan gluon yani denizde olacakmış deriz. Bir atom altı parçacığa ait bazı özellikler aşağıda verilmiştir. Buna göre özellikleri verilen atom altı parçacık aşağıdan hangisi olabilir demiş. Kuvvetli etkileşmeyi hissetmez, elektromanyetik etkileşim yapmaz, kararlıdır demiş. Arkadaşlar bir defa piyon burada kararsız olmuş oluyor. Onu bir atalım. Diğerleri kararlı ama piyon kararsız. Elektromanyetik etkileşim yapmaz demiş. Elektromanyetik etkileşim yapmadığına göre demek ki bu yüksüz yani nötr olması gerekir. Dolayısıyla karşıt proton dediğimiz proton artı 1, o zaman bu eksi 1. Dolayısıyla bunun etkileşimi yapardı. Değil mi? Elektron dediğimiz eksi 1 olmuş, o eksi yüklü. Dolayısıyla elektromanyetik etkileşime girer. O yüzden bunu da attık. Değil mi? Kuvvetli etkileşmeyi hissetmez demiş. Arkadaşlar bu o zaman ne olacak? Nötrin olacak. Nötron çünkü etkileşime girmeyen bir parçacık. Yıldızlardan çıkıyor. Dünyanın bir ucundan girip diğer ucundan neredeyse sapmadan çıkabiliyor. Bu anlamda herhangi bir etkileşime girmemiş oluyor. O yüzden cevabımız denizli olacakmış deriz. K ve L hadronların kuark yapısı aşağıdaki gibidir demiş. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. Arkadaşlar yükleri verilmiş. Yukarı kuarkın yükü artı 2 bölü 3. Şunu artı 2 bölü 3 diyelim. Aşağı kuarkın yükü de eksi 1 bölü 3. Yani şurası eksi 1 bölü 3, eksi 1 bölü 3'müş. Yani bu yükçe nötr olmuş oldu. Bunu öyle diyebiliriz. Mesela nötron olmuş oluyor. Burası 3 tane kuark bir araya gelerek oluşuyor çünkü. Buraya baktığımızda ise yukarı kuarkın yükü artı 2 bölü 3 olacakmış. Aşağı karşıt aşağı ise şimdi aşağının yükü eksi 1 bölü 3. Karşıt olunca yükün işareti ters oluyor. O zaman artı 1 bölü 3 olmuş oluyor dolayısıyla. O zaman toplam yükümüz de burada artı 1 oluyor. Tamam. Mesela nötr'e artı 1 olacakmış yükleri. Kütle bakımından baktığımızda bakın kuarkla karşıt kuarkın yükü bir tek işareti zıt oluyor ama kütlesi enerjisi aynı olmuş oluyor. O yüzden U ve D'leri birer tane aldığımızda kütleleri onların eşit ama birincisinde ekstradan D var. O yüzden kütlesi daha fazla olmuş oldu. Burada da öyle söylemiş. K'nın kütlesi L'ninkinden fazladır. Doğru. 3 kuarka 2 kuark çünkü. L parçanın yükü artı E'ye eşittir demiş. Evet, artı E dediğimiz pozitron olmuş oluyor. Yani elektronun karşıtı. O yüzden doğru olmuş oldu. K ve L parçacıklarını oluşturan kuarkları yapıştıran aracı parçacıklar farklıdır. Hayır. Bunları bir arada tutan parçacıklar, aracı parçacıklar gluonlar olmuş oluyor. Güç nükleer kuvveti olmuş oluyor. O yüzden aynı olmuş oldu. Dolayısıyla bize farklıdır demiş. O yüzden yanlış olmuş oldu. Cevabı bulduk. K baryon sınıfı üyesidir demiş. K dediğimiz arkadaşlar evet. 3 tane kuarkın bir araya gelmesiyle oluşanlara baryon, 2 tane kuarkın bir araya gelmesiyle oluşanlara da mezon deniyor. Mesela K baryon sınıfı, L ise mezon sınıfı olmuş oldu. Onlar doğru oldu. Cevabımız Ceyhan'mış.
Aşağıda verilen hadronlardan hangisi kuark yapısı bakımından diğerlerinden farklıdır demiş. Arkadaşlar hadronlar kendi içerisinde ikiye ayrılır. Bunlar baryonlar ve mezonlar diye. Baryon, diğeri de mezon olmuş oluyor. Şimdi baryonlar 3 tane kuarkın bir araya gelmesiyle oluşuyor. Mezonlar ise 2 tane kuarkın bir araya gelmesiyle oluşuyor. Baryon dediğimiz kimler dersek bunlar proton, nötron, lambda, sigma, ksi ve omega. Ksi ve omega. Mesela bunlar baryon grubu üyesi, 3 tane proton bir araya gelmesiyle oluşuyor. Bakın proton, sonra nötron, sigma var, omega var burada. Bunlar dolayısıyla 3'er tane kuarkın bir araya gelmesiyle oluştu. Mezon dediğimiz ise piyon, kaon ve eta olmuş oluyor. 3 tane. Mesela burası ise 2 tane kuarkın bir araya gelmesi oluştuğu için diğerlerinden farklı olan Bursa olacakmış. Yani piyon olacak. Bilgi: yüksüz parçacıklar elektromanyetik kuvvetlerden etkilenmez. Yukarıda verilen atom altı parçacıklar için yargılarından hangileri doğrudur demiş. Proton, elektron, elektron nötrinosu ve nötron demiş. Arkadaşlar proton ve nötron burada bir baryon sınıfı olmuş oluyor. Baryonları isterseniz şurada hatırlatalım. Baryon dediğimiz proton, nötron, lambda, sigma, kısı, omega olmuş oluyor. Alttan 3 tane kuarkın bir araya gelmesiyle oluşmuş bunlar. Mesela proton ve nötron baryon oluyor. Elektronla elektron nötronu ise lepton olmuş oluyor bunlar. Elektron nötrinosu. Lepton grubu üyesi. Mesela bunlar temel parçacık diye geçiyor bu iki tanesi. Bu mantıkla bakalım. İki tanesi temel parçacık demiş, doğru. İki tanesi kuark yapılır. Evet. Proton ve nötron üçer tane kuarkın bir araya gelmesiyle oluşuyor. O yüzden iki tanesi kuark yapılı, doğru. İki tanesi elektromanyetik kuvvetlerden etkilenmez demiş. Elektromanyetik kuvvetlerden etkilenmesi için yüklü olması lazım. Eğer yüksüzse elektromanyetik kuvvetlerden etkilenmez. Protonun yükü artı 1 dolayısıyla yüklü. Elektron yükü eksi 1 dolayısıyla yüklü ama elektron nötrinosu ve nötron yüksüz. O yüzden de elektromanyetik kuvvetlerden nötrino ile nötron etkilenmeyecek. Dolayısıyla iki tanesi etkilenmez demiş. Doğru söylemiş. Bu anlamda cevabımız Edirne olacak. Bir baryon ile bu baryonun karşıtının yapısında bulunan kuarklar aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre yargıdan hangileri doğrudur demiş. Arkadaşlar baryonlar 3 tane kuarkın bir araya gelmesiyle oluşuyor. Tamam. Mesela buna göre diyor, şimdi diğeri de karşıtı olmuş oluyor. Burada X, X, Y var. O zaman karşıtları da bu X karşıt, X karşıt, şu ise Y karşıt olmuş oluyor dolayısıyla. Karşıtın neyi farklı dersek enerji aynı, kütle aynı, sadece yükü varsa yükünün işareti zıt olmuş oluyor. Farkı o sadece. Bu anlamda bakarsak X kuarkının karşıtı Z'dir demiş. Evet, X'in karşıtı Z, Y'nin karşıtı T olmuş oluyor. Çünkü ikişer tane ortak olan onlar var. X ve Z'ler var. Bir doğru. Bir mezon ile X, Y kuarkların birleşmesiyle oluşmuş olabilir demiş. Bir mezon X ile Y kuarkların birleşmesiyle oluşabilir demiş. Arkadaşlar X ile Y ile oluşmaz da X ve Y karşıt oluşabilir. Çünkü bir kuark ve karşıt kuarkın bir araya gelmesiyle mezonlar oluşuyor. O yüzden dolayısıyla ikincisi yanlış olmuş oldu. 3. Bir mezon X ile T birleşmesiyle oluşmuş olabilir demiş. Bakın X evet kuark, T ise karşıt kuark. Dolayısıyla bir kuark ve karşıt kuarkın bir araya gelmesiyle oluştuğu için mezon, evet böyle mezon oluşmuş olabilir dolayısıyla. O anlamda cevabımız 1 ve 3'ten Edirne olur.
Aşağıda tabloda KL atom altı parçacıkların bazı özellikleri verilmiştir. Buna göre KL parçacıkları aşağıdan hangisi olabilir demiş. K ile başlayalım. Elektromanyetik kuvvetlerden etkilenmez demiş. Etkilenmediğine göre demek ki nötr, yani yüksüz olması lazım. Burada pozitron elektron karşıtı olduğu için artı bir yüke sahip. Dolayısıyla bu pozitron olamayacak ama diğerleri yüksüz, o yüzden sorun yok. Devam edelim. Temel parçacık demiş. Temel parçacıktan mesela buradaki piyon temel parçacık değil. Baryon, daha doğrusu hadronlar içerisinde baryonlar ve mezonlar diye ikiye ayrılıyor. Piyon da bir mezon grubu. O yüzden temel parçacık sınıfında olmuyor. Bunu da attık dolayısıyla. Kararlıdır demiş. Dolayısıyla nötrino ve nötron kararlı, o yüzden sorun yok. Işık hızına yakın hızla hareket eder demiş. O yüzden nötrino olmuş olacak. Çünkü yıldızlardan geldiği zaman dünyanın bir ucundan girip diğer ucundan sapmadan neredeyse yoluna devam edip çıkabiliyor. O yüzden ışık hızına yakın bir hızla hareket ediyor. O yüzden nötronu eledik. Bu nötrino olacakmış. Birinciyi bulmuş olduk. L ile devam edelim. Elektromanyetik kuvvetlerden etkilenir dediğine göre demek ki yüklü olması lazım. Nötron olamayacakmış. Proton yüklü, artı bir yüke sahip, artı bir, nötron değilmiş. Zaten onları elemiştik. Müyon dediğimizde elektron, müyon ve tau. Bunlar ise arkadaşlar lepton sınıfı üyesi olmuş oluyor. Yani temel parçacıklar olmuş oluyor. Bakın burada kuark yapılıdır demiş. Dolayısıyla kuarklardan oluştuğuna göre demek ki bunun müyon olma ihtimali de yokmuş. Dolayısıyla Bursa'yı eledik. Aslında bu halde cevap çıkmış oldu. Kararlıdır demiş. Bunlar kararlı zaten. Müyon, protonlar, nötronlar kararlı hepsi. Üyesi olduğu atom altı parçacık sınıfın en hafif üyesidir demiş. Arkadaşlar burada proton en hafif üyesi olmuş oluyor. Doğru. Proton, nötron, lambda, sigma, kısı, omega diye 6 tane baryon grubu var. En hafifi de proton olmuş oluyor. Bu anlamda cevabımız Denizli olacakmış. Atom çekirdeğindeki protonun yapısındaki temel parçacıkların bu temel parçacıklar arasındaki etkileşimi sağlayan kuvvet taşıyıcıların modellenmiş gösterilmiş şekildeki gibidir. Buna göre modelde K ve L olarak gösterilen parçacıklar aşağıdaki hangisi de doğru verilmiştir diyor. Arkadaşlar proton 3 tane kuarkın bir araya gelmesiyle oluşuyor. O yüzden K dediğimiz kuarklar olmuş oluyor. Bunlara kuark diyelim, dolayısıyla leptonu elemiş olduk. Bunları bir arada tutan kuvvet etkileşim parçacığı olarak geçiyor ve gluonlar olmuş oluyor. Dolayısıyla L dediğimiz etkileşim parçacığı gluon oluyor. Bu anlamda cevabımız Bursa olacakmış deriz.